Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü basın açıklamamızı okuyorum. Yaşayan herkesin bildiği ve bir şekilde yolunun düştüğü merkez doğusundaki Seyhan Nehri'nin sahil şeridi boyunca güneyden kuzeye uzanan bir rekreasyon alanı olarak kentimizin merkezinde sosyal aktivitelerin gerçekleştirildiği önemli bir kent parçasıdır. Ancak yapıldığı günden bu yana değişen yerel yönetimlere rağmen parkın kaderi bir türlü değişmemiştir. Yeşil alanın gelişiminden söz etmek mümkün olmadığı gibi, yapıldığı günden bu yana çeyrek yüzyıla aşkın bir zamandır sürekli bir kaçak yapılaşma ya da tavizlerle daraltılmış ve kamusal alan niteliğinden hızla uzaklaşır duruma gelmektedir. Kentimizin tüm idarecilerinin gözleri önünde Merkez Park, çay bahçeleri, büfeler ve bu büfelerin çevirdiği alanlarla mevcutların şişirilmesiyle ve özel mekanlara dönüşen yapılarla oluşan gelişigüzel yapılaşmayla her gün daha hızlı bir şekilde betonlaşmaya doğru yol almakta, kontrolsüz bir şekilde işgal edilmektedir. Üstelik önümüzde bir türlü işgalden kurtulamayan Adnan Menderes Bulvarı örneği ve son günlerde Adana kamuoyunun gündeminde olan Atatürk Caddesi üzerindeki RTÜK arsası sorunu durmaktayken, Merkez Park motorlu araç trafiğinin ta içlerine kadar sokulmasıyla yeşil alan dokusunu kaybetmeye başlamıştır. Bu durum yayalar ve çocuklar için tehlike yaratmakta ve motorlu araçlarla gezinti yoluna dönüşen bu yol boyunca park etmiş araçlar nedeniyle Merkez Park otoparka dönüşmeye başlamaktadır. Son günlerde ise parkın içinde etrafı panolarla çevrili bir alan dikkatleri çekmektedir. Bu hazırlıklar yeşil alanda plansız olarak yapılan yeni bir inşaatın habercisi olarak görünmektedir. Belli ki toplumun kendine ait bir alanı daha kaybetmek üzeredir. Parka yeni araç, araçlar eklenecek, yeşil alan daha da küçülecektir. Bu gidişin sonu, kentimiz ölçeğinde bir avuç olarak nitelendirebileceğimiz yeşil alanın tamamen kaybedilmesine doğru gitmektir. Sonunda varacağımız yer, insanlar için yapıldığı, yapılacağı belirt, belirtilse de onların giremediği bir alan, bir başka bir yer olmayacaktır. Merkez Park, Adana'nın festivallerine ev sahipliği yapan, kentlinin nefes aldığı, kentliye ve çocuklarımıza ait bir alandır. Bu fonksiyonların kuvvetlendirilmesi, kamusal alan niteliğinin arttırılması, daha çok vatandaşımızın faydalanacağı bir, bir alana dönüştürülmesi için yerel yöneticilerin ilgisine muhtaç bir alandır. Tüm bu sayılı nedenlerle yerel yöneticilere Merkez Park'taki yapılaşmayı durdurma ve işgalleri kaldırma çağrısı yapıyoruz.
Yerel yöneticilere Merkez Park'ın geleceğini planlamak ve keyfi yapılaşmayı engellemek üzere kullanım ve fonksiyonlarının belirleneceği eski baraj regülatörüne kadar olan alanı da kapsayan bir master planın hazırlanmasındaki gerekliliği, bu süreçte de tüm inşaat faaliyetlerinin durdurulması zorunluluğunu kamuoyunun bilgisine sunarız. Arkadaşlar, basın açıklamamız bu şekilde. Ee, bununla ilgili yahut da Adana ile ilgili e, sorularınız varsa cevaplamaya hazırız. Gücümüzün yettiğince, dilimizin döndüğünce. Tabii bizim buradaki yaşanabilir bir duruma getirmek. Ee, bu konuda sorularınız varsa cevaplamaya hazırız. Ee, önce ben bir giriş yapayım. Şimdi elbette parklarda belli bir oranda bir yapılaşma olması gerek. İnsani ihtiyaçlar için yapılması, yapılacak bir şeyler olması gerek. Ama bu oranın işgal edilmesi anlamına gelme, gelmemesi lazım. Yani e, parkla orman arasında bir fark var. Ormanda böyle bir yapılaşma belki olmaz ama e, parklara gittiği zaman ailesiyle, çocuğuyla birisi gittiğinde elbette çocuğuna bir su alabileceği bilmem e, bir büfe olabilir, yapılabilir. Fakat bu kısıtlı olması gerek, e, yayılmacı bir politika güdülmemesi gerek. Artı derme çatma yapılar yerine e, bizim düşüncemiz oraya uygun, Adana'ya yakışır ve denetlenebilir bir yapılar olması gerek. Öyle düşün. Altyapısıyla hazır. Ee, işte Adnan Menderes örneğini verirsek, Adnan Menderes'te derme çatma yapılar var. Ee, buranın altyapısı hazır değil. Oradan kirlilik gölümüzü kirletiyor, çevremizi kirletiyor. Ee, ve görsel olarak da çok çirkin bir görüntü yaratıyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde kentin merkezinde bir göl olan bir şehir yok. Belki bu çok iyi değerlendirilebilir aslında. Yani bu tamamen e, bir master plan. E, gerek peyzaj olsun, gerek mimari e, odalarımız olsun. Bunların katı, katkılarıyla, görüşleri alınarak elbette bir şeyler yapılabilir. Yani bu işgallere son verilmesi gerek.
Özellikle e, geçtiğimiz dönem yerel yönetimlerimizle ortaya çıkmış, ayyuka çıkmış bir kangren gerçekten bu kent için. E, biz tabii ki kentin bu anlamda birçok sorunu var, birçok parçası var işgal altına girmiş. E, bu, bu toplantının amacı aslında Merkez Park'a ilgiyi çekmek.
Evet.
Çok haklısınız. Bu büfeler konusu gerçekten çok büyük problem. Yani adamlara kiralanan yer on on iki metrekare ama işgal ettikleri alan neredeyse yüz metrekareyi bulan alanlar var, işgaller var. E, ve bunlar da kaldırımlara taşmış, e, şeylere taşmış, yani mülkiyetlere taşmış e, birçok şey var.
E, işin ilginç tarafı, yani Ahmet Başkan'ın da söylediği gibi bir plan içerisinde yapılması gerektiğini söylediğimiz zaman e, şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Maalesef önceki dönemlerde bu büfeler planlarında yer bulmuş. Nasıl olmuşsa olmuş. Yani planlara bunlar işlenmiş ve onun içinde hukuki bir kazanıma dönüş, dönüşmüş gibi görünüyor büfeler. Ama buna rağmen bunların kaldırılmasıyla ilgili e, bazı tazminatları göze alması gerektiğini düşünüyoruz belediyelerinde, yerel yönetimlerinde. Yani e, bir düğün salonu düşünün, parkın içine yapılmış ve şimdi görüyoruz ki bütün etrafında otopark olarak işgal etmeye başlamış. E, Merkez Park'ın içinde birçok yer var bununla ilgili. Her parkın köşesinde bununla ilgili örnek verebileceğimiz birçok yer var. Son günlerde duyduğumuz bir şey daha var, çok da üzüntü verici. Bu e, binaların, yani büfelerin revize edilmesiyle ilgili. Yani bunlar şöyle galiba senaryoları, e, işte bunlar çok salkım saçak duruyor, çok düzensiz duruyor. Bunları hiç olmazsa görüntülerini kurtaralım anlamında bir şey. Yani buna yatırım yapacak para bulabiliyor olması da hayretli, hayretlik bir şey doğrusunu isterseniz yani belediyelerin.